Kadriye Hanım'dan Halime'yi
Kadriye Hanım. Halime. Ya sen annen yok mu? Sen ne isteyeceksin? Senden isteyeceğiz. Ahir zaman ya. <laughs> Kadriye Hanım, bugün bayram biliyorsunuz. Garipleri sevindirmek lazım. Burada Emre diye çok güzel, cıcık, yakışıklı bir delikanlı var. Allah'ın emriyle, Peygamberimizin kavliyle Halime'ye biz talibiz. Emre evladımız için.
Bu iş bana düşmez. Babasına versem olmaz.
Ha, onu tamam işte öyle de. Biz Üsküdar'dayız, Çevik Kuvvet'te, Selamsız'da. Bayramlaşma yapıyoruz. Burada Emre diye bir kardeşimiz var. Çok iyi bir delikanlı. Ben tanıyorum kendisini. Allah'ın emriyle, Peygamberimizin kavliyle kızımız Halime'ye, oğlumuz Emre'ye istiyoruz. Ne oldu ya? Ses soluk gitti. <laughs> He?
Nasip olursa verir inşallah.
Nasip olur. Sen nasip dersen olur ya. Bilal abi. İyi, Allah hayırlı etsin. Allah devamını erdirsin. Nişan düğün bir arada yapalım. Acele edelim. Ben de katılayım.
İnşallah biz kıyarız Sayın Başbakanım.
Ha, belediye başkanı da sesliyor arkadan. Kadir Bey, ben de nikahı kıyabilirim diyor.
Tamam başkanım, tamam.
Tamam. Fazla uzatma diyorsun. <laughs> Sabah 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 nereden geldin? <laughs> Bir de size sormadan bir iş yaptık.
Hayırdır?
Vallahi kız istedik. Onlar da kabul ettiler. <laughs> Halime'yi istedik. Önce inanmadılar, sonra da kabul ettiler. Ne yapalım? Kusura bakmayın, biraz acele oldu ama.
Hayırlısı olsun.